Merhaba arkadaşlar, ben Cihan. üç senedir Dubai'de yaşıyorum. Şimdi sizlere Dubai'de Business Bay'i göstereceğim. Adım adım. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Benim için düşünceleriniz çok önemli. Arkadaşlar bakın, burası gördüğünüz gibi Business Bay'in merkezi.
Sizleri
Business Bay'de Binghatti'nin birkaç projesinden bahsedeceğim. Gördüğünüz proje arkadaşlar Binghatti'nin Bugatti projesi oluyor. Bakın neredeyse tamamı bitmiş durumda. Bu proje Binghatti'nin çok lüks bir projesi. Binghatti Bugatti Residence. Tam Business Bay'in göbeğinde olan bir proje. Olarak mükemmel. Burası Vision Tower arkadaşlar. Şu Omniyat One. Omniyat'ın birkaç tane binası var burada. Business Bay genelde ofislerin olduğu bir bölge. Evet, Dubai'deyseniz scooter almanızı tavsiye ederim. Çünkü scooter ya da bisiklet yolları çok var Dubai'de. Gördüğünüz gibi köpek parkı. Şurası çocuklar için park. Bay Avenue Mall. Gerçekten çok güzel, sakin bir yer. Opus by Omniyat. Şu binayı gördünüz mü? Şurada cami var. Business Bay Downtown'a çok yakın. Yani yürüyerek bile Downtown'a gidebilirsiniz. Hiç gerek yok otobüse, taksiye binmenizi. Şu gördüğünüz binaların olduğu yer arkadaşlar Downtown. İnşaatını gördüğünüz Saint Regis binası gerçekten e, harika bir yolda.
proje ise
Saint Regis biliyorsunuz bir marka. Şimdi kanala gidiyoruz. Kanal boyunca birkaç tane güzel proje var. Onları sizlere göstereceğim. Ekim ayının sonlarındayız.
Hadi bakalım devam ediyoruz videomuza.
Bu projede bir tane penthouse var. En üstünde, en tepesinde bir penthouse'a özel asansör yapılıyor. Bugatti arabası için. Kimin aldığını bilmiyorum ama açıklamalara yazacağım sizin için. Herhalde ünlü birisi aldı o evi. Çok pahalı. Bildiğiniz e, evin içine, salona ya da özel bir bölümüne e, Binghatti asansör yapıyor. Ve o asansörle direkt e, arabanızı çıkartıyorsunuz.
Evet, buradan da şöyle bakın. Şuradaki binalar Select Group binaları. Select Group da gerçekten büyük bir e, şirket.
Yes, I record. Yes. Burası çok güzel gerçekten. Şöyle bakın. Buradan şimdi gidiyoruz yavaş yavaş. Evet, yazın e, burada scooter kullanmanız e, biraz zor olabilir sıcaktan dolayı, sıcağın altında. Çünkü bazen elli dereceyi buluyor, elli beş dereceyi, altmış dereceyi buluyor sıcaklık. Ama şu anda Ekim'den sonra harika havalar. Gördüğünüz gibi ne kadar mutlu bir şekilde videomu çekiyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Binghatti One projesi. Müthiş bir proje. İsteyenler bana ulaşabilir. Instagram sayfamdan. Binghatti, gördüğünüz gibi yavaş geçeceğim burayı. Kanalın hemen yanında. Direkt kanalı görüyor. Şurası da DAMAC Chic. Şimdi devam ediyoruz.
Tamam.
Burası kanal. Business Bay kanal. Şu gördüğünüz sağ taraf, şuradaki binalar ise şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz büyük binaların olduğu yer, orası
Haptür arkadaşlar. Gördünüz mü? Kanal ne kadar güzel gözüküyor. Her tarafı gökdelen. Bu taraftan da bakın. Şöyle de bakın. Şu köşedeki proje de Ellington. Ellington River. At, at çiftliği var iki tane. Büyük at çiftliği.
Özellikle kanalda scooter kullanabilirsiniz. Mükemmel bir ortam turlar için.
Kanal.
Yollarını görüyor musunuz? Çok güzel, tertemiz. Yani biz şuradan şöyle gideceğiz.
Köprüye
Gördüğünüz gibi asansör yapılıyor. Asansör ve merdiven. Kanala geldik. Şu biten proje Select Group. Gördünüz mü? Şurası da Binghatti One. Kanalda şurada gördüğünüz bu R T A botu. iki direme e, binebiliyorsunuz. Binebiliyorsunuz.
Siz ne düşünüyorsunuz? Business Bay'de yaşanılır mı sizce? Siz olsanız Business Bay'den ev alır mıydınız? Lütfen bu konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Kanalda tadilat var. Park yapılıyor, oturma alanları yapılıyor. Çocukların için oyun alanları yapılıyor. Şu gördüğünüz R T A bota biniyorsunuz oradan.
Yerde işte gördüğünüz
Burası da Eyva. Eyva'nın projesi bu projede. Şöyle göstereyim. Bu da lüks bir proje. Şöyle bakın. Şöyle yeşil bir kulüpler var otellerde.
proje
Gulf Court Hotel, Business Bay. Şimdi kanalı boydan boya gezdiriyorum. Şurada da yine bir proje var. Burada da bir proje var. Her yerde bir proje. Şurası karşıdaki de DAMAC projesi. Live the Luxury, DAMAC. Burası boydan boya böyle komple Binghatti, e, Binghatti, DAMAC, Dar Global geneli. Firmaların projeleri var.
Birkaç tane.
Şu karşıda Trilyoner var. Çok büyük Binghatti'nin lüks bir proje. Bitti, tamamlandı. Burası da DAMAC. DAMAC projesi. Canal Crown diyor. Ve Grisogono sponsorluğunda. Git git bitmiyor gördüğünüz gibi DAMAC. Burada insanları videolarını çekmek yasak Dubai'de. Şu gördüğünüz binada yamuk olan bina The Pad diyor. Şöyle orayı da göstereyim. Mimarlık hatası diyeceğim ama değil. Bilerek öyle yapmışlar. Gördüğünüz gibi yine Binghatti. Bina da Dar Global'in binası. Şu klasik Dar Global. Evet, burası da kanalın sonu. Hala bitmeyen projeler var burada. Yine Binghatti gördüğünüz gibi sağda Binghatti. Select Group. Select Group da var. Ama genelde Binghatti. Kanalın sonu arkadaşlar.
Şimdi şurada da durup size video çekimi yapacağım burada da. Şu karşı tarafta e, Business Bay. Ama burası, şurası Lena. Lena binası. Binanın ismi Lena. Çok güzel. E,
Burada Tiger var arkadaşlar. Şurayı gördünüz mü? Şurası Tiger. Şurası DAMAC. S L S, DAMAC S L S. Evet, şimdi geri dönüyoruz.
Yani saat beşe geliyor. Şu anda
gün batımı.
size Binghatti'nin birkaç tane daha projesini göstereceğim. Business Bay'de olan projesini. Çok güzel projeler. Yorumlarınızı unutmayın lütfen.
Büyük zorluklarla çektiğim bu videoyu beğeniyor musunuz? Beğeniyorsanız beğenme butonuna basar mısınız? Çok önemli. Beğenenlere, beğenmeyenlere de teşekkür ederim.
Bu yollar kötü. Neden bilmiyorum. Evet arkadaşlar, inşaat sektörü gerçekten geçerli bir sektör. Yapabileceğiniz e, harika bir sektör. Tabii ki de inşaatçı olarak değil. Şöyle. Devam, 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 devam.
İşte şimdi sizlere Binghatti'nin Skyhill projesinden bahsedeceğim. Konum olarak Business Bay'de yer alıyor. Stüdyo bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir dairelerden oluşuyor. yedi yüz on yedi konut ve on bir adet perakende mağaza yer alıyor bu projede. Tamamlanma süresi ise iki bin yirmi altının üçüncü çeyreği ve başlangıç fiyatı ise dokuz yüz seksen beş bin dirhem olarak hesaplanıyor. Evet, şu gördüğünüz köşedeki projesi arkadaşlar Rove. Biliyorsunuz Rove bir marka, yine Business Bay'de yer alıyor. Evet, Skyrise, Binghatti Skyrise gördüğünüz gibi üç kuleden oluşan bir proje. Business Bay'de yer alan bir proje. kırk sekiz katlı yüksekliğinde. Konut çeşitleri ise stüdyo bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir yatak odalı daire seçenekleri sunuluyor. Ödeme planında ise yüzde yirmisini rezervasyon yapıyorsunuz. Sonra inşaat sırasında yüzde elliyi tamamladıktan sonra yüzde otuzunu ise teslimatta ödüyorsunuz.
Mimarisinden biraz bahsetmek gerekirse elmas şekli taç mimarisiyle dikkat çekiyor ve dairelerden Burj Khalifa, Dubai Kanal gibi ikonik unsur manzaraları elde etme potansiyeli yüksek. Evet, şimdi Binghatti Aquarise'a gidiyoruz. Konum olarak bahsedeyim biraz. Proje Dubai'nin merkezi bölgesindeki Business Bay'de yer alıyor. Downtown Dubai'ye, Dubai Mall'a çok yakın. Ulaşım açısından da avantajları var. Ana arterlere ve toplu taşıma erişimine çok yakın. E, merkezi lokasyonlar genellikle yatırım açısından çok cazip geliyor yatırımcılar için. Mimarisinden bahsedelim biraz. Mimari olarak projenin dış cephesi su akışından ve kıyı canlılığından esinlenmiş dalga çizgileriyle tasarlanmış. Bu mimari gerçekten fark yaratıyor Aquarise'da. İç mekanlarda geniş cam pencereleri, yani yerden tavana kadar pencere var. Balkon teras seçenekleri ve deniz manzaraları olarak seçenekler de sunuluyor alıcılar için. İşte bu gördüğünüz alan kulüp e, Aquarise arkadaşlar. Binghatti'nin Aquarise projesi e, büyük bir alanda gerçekten konumlanıyor. Git git bitmiyor gördüğünüz gibi. Konut seçenekleri olarak da stüdyodan dört yatak odaya kadar farklı tipte konut birimleri sunuluyor. Bu hem yatırımcıya hem de oturum amaçlı alıcılara seçenek yaratıyor. Toplamda bin beş yüz doksan sekiz konut ünitesi planlanmış. Evet, videomun sonuna geldik. Videomu beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz videom hakkında? Bir, lütfen yorum kısmına düşüncelerinizi yazarsanız çok memnun olurum. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.